En az beş fay hattının kırıldığı ve birçok fay hattının da tetiklenmesi sonucu daha büyük bir bölgeyi etkilediği depremin sonuçları her geçen gün açığa çıkmakta. Şu ana kadar yapılan çalışmalarda beş ilin bulunduğu bölgeden geçen ve on ile etkileyen ilk üç fay hattının yedi nokta yedi büyüklüğünde ilk depreme sebep olduğu, sonrasında tetiklenen iki fay hattının da dokuz saat sonra açığa çıkan enerjiyle yedi nokta altılık depreme sebep olduğu bilinmekte. Depremin şiddetinin büyüklüğüyle Suriye'de etkilendi. Ayrıca üç yüz üç yüz elli kilometrelik bir alanda yer yer yedi sekiz metreye varan kaymalarda gözlemlenmekte. İki büyük depremin ardından iki bin yedi yüz üstünde artçı depremler kaydedilmiş ve bu sismik hareketlilik devam etmekte. Peki böylesi yıkıcı bir depreme sebep olan fay hatları üzerinde inşa edilen yapılar için gerekli önlemler alınmış mıydı? Yani fay hatlarının yıkıcı bir etkisi olduğunu ve bölgenin dinamik plakalar ile oluştuğunu biliyoruz. Ama yıkımı fay hatlarının azametli gücüne bağlamak tek başına böylesi bir yıkımı açıklayabilir mi? Tabii ki hayır. Öncelikle bir depremin nasıl oluştuğundan bahsedelim. Yeryüzü iç içe geçmiş levha adı verilen parçalı plakalardan oluşmaktadır. Bu plakalar magma dediğimiz akışkan bir zemin üzerinde bulunduğu için sürekli hareket halindedir. İşte bu hareket ile kimi levhalar birbirine uzaklaşırken kimisi de birbirine yaklaşır. Levhaların birbirine yaklaşmasıyla giderek artan bir sürtünme oluşur. Sürtünme sonucu kimi levhalar diğerinin altına, kimisi üstüne çıkar. Sonuç olarak levhaların birleştiği yerlerde giderek sıkışmaların da artmasıyla ortaya biriken bir enerji çıkar. Bu enerji sürtünmenin de artmasıyla daha da büyük enerjiyle birikmeye devam eder. İşte burada anahtar sözcük dikkat edilmesi gereken yer bu sürtünmedir. Çünkü bir yerden sonra levhalar birbirini sıkıştırmaya devam etse de sürtünme olamayacak kadar bir sıkışma meydana gelir. Artık levhaların biriktirdiği enerjinin ötelenen sürtünme kuvvetinin bir anlığına tekrar meydana gelmesiyle enerjilerini açığa çıkarttığı bir nokta olur. Açığa çıkan sürtünme sonucu oluşan enerjiyle dalgalar meydana gelir. Bu dalgalar yani sarsıntılar fay hattının olduğu yönden giderek yayılarak fay hattından uzaklaştıkça azalan etkiye sahip bir depreme sebep olurlar. Bazı durumlarda zeminden de rahatlıkla görülebilen fay kırıkları da oluşturabilirler. Meydana gelen Kahramanmaraş merkezi depremde ise fay hattının yüzeye yakın bir bölümde kırılmasıyla normalde olduğundan daha yıkıcı bir etkiye sebep olmuştur. Yani buradan anlayacağımız Japonya'da meydana gelen dokuz şiddetinde depremlerin Türkiye'de meydana gelen depremlere göre yerin çok daha derinlerinde meydana gelmektedir. Maraş'ta meydana gelen depremler yerin sadece yedi kilometre altında meydana geldi. Ancak Japonya'da depremler yerin yer yer altı yüz kilometre altında meydana gelmektedir. Sonuç olarak bir deprem yüzeye ne kadar yakınsa etkisi o kadar artmaktadır.
Eklemeliyiz ki burada asıl şok edici durum bölgede meydana gelen iki ayrı yedi üstü şiddete sahip depremlerin kısa aralıklarla meydana gelmesi. Böylesi büyüklükte kısa zamanda oluşan bu iki deprem eşine benzerine az rastlanır durumda. Bu yıkıcı etkiye diğer bir sebep ise Doğu Anadolu'da bulunan fay hatlarının doğrultu akımlı olmasından kaynaklanmaktadır. Doğrultu akımlı fay hatları diğer türlere göre daha yıkıcı bir etkiye sahip. Dünya genelinde meydana gelen depremlerin analizi ile de kıyaslandığında depremin boyutları daha iyi anlaşılabilmektedir. Örneğin bir yıl içerisinde dünyada meydana gelen yedi üstünde deprem sayısı sadece yirmi iken Maraş merkezi depremlerin art arda yedi üstünde olması bu depremleri olağan dışı kılıyor. iki bin on altı yılında İtalya'da meydana gelen altı nokta ikilik depremde üç yüz kişi ölmüştü. Maraş'ta meydana gelen deprem ise İtalya'da meydana gelen depremin tam iki yüz elli katı. Dünyada meydana gelen son iki en büyük deprem ise biri Japonya'da meydana gelen dokuz büyüklüğündeki tsunami'ye sebep olan deprem, diğeri ise dokuz nokta beş büyüklüğünde Şili'de meydana gelen deprem. Peki on ildeki yapıların deprem karşısında yerle bir olması, bu durumu sadece depremin şiddetiyle açıklamak mümkün değil. En yeni yapılar dahi yerle bir olduğu bu depremde yapılara da yakından bakmak gerekir. Örneğin Malatya'da meydana gelen yıkılmalarda yeni bir binanın üst yarısının yıkıldığı görülmekte. Ki buradaki apartman geçtiğimiz sene inşa edilmişti ve ilanlarda son deprem yönetmeliğine uygun yapıldığı belirtilmekteydi. Kaldı ki iki bin on sekiz sonrası yapılan binaların zaten yönetmeliğe uygun yapılması da zorunluydu. iki bin on sekiz yılında yayınlanan yeni deprem yönetmeliğine resmi gazeteden de ulaşabilirsiniz. Yönetmelik kısaca deprem bölgelerinde binaların betonlarının çelik iskeletinin daha da güçlendirilmesini esas alıyor. Yönetmeliğe göre deprem bölgesindeki yapıların çelik çubuklarla güçlendirilmesi, yüksek kalite beton kullanılması, sütunların ve kirişlerin depremin etkisini karşılayacak şekilde yapı içinde dağıtılması. Hali hazırda iki bin on sekiz sonrası yeni yapılan binaların yıkılması üzerine soruşturmalar da sürmekte. Bizim burada değineceğimiz konuysa iki bin on sekiz sonrası binaların yönetmeliğe uygun yapılmasına rağmen yıkılması mümkün mü? Onun için bölgede yıkılan binaları inceleyeceğiz. İskenderun'da on altı katlı bir binanın göçtüğü görülmekte. Burada binaların yeni olması demek belirttiğimiz gibi iki bin on sekiz standartlarına göre yapılması demek. Ona rağmen bu yeni binaların yıkılması ve neredeyse bitişik belli başlı binaların ayakta kalması oldukça dikkat çekici. Bir diğer ise iki bin on dokuzda biten güçlü bahçe siteleri. İçeride ise yıkılan dokuz katlı apartman. Diğer örnekte ise Hatay'ın en lüks rezidansı olarak bilinen Rönesans Rezidansı. Rezidans için ilanlarda deprem yönetmeliğine uygun olduğu belirtilmişti. Ama bugün o yapıda yerle bir oldu. Bu binaların ve buna benzer binlerce binanın yıkıldığı örnek var. Bu binaların iki bin on sekiz standartlarına uygun olup olmadığı üzerinde araştırmalar sürmekte ve hali hazırda başlatılan soruşturmaların sonucuna göre daha net bir şekilde aydınlatılacaktır. Ancak daha önce de belirtmiştik, deprem bölgelerinde yapıların aynı yerde olmasına rağmen birinin çöküp diğerinin de ayakta kalması ve uzmanlara göre deprem şiddetli de olsa düzgün bir şekilde yapılan yapıların ayakta kalması gerektiğinin belirtilmesi, uzmanların belirttiğine delil niteliğinde olan TOKİ evlerinin hiçbirinin yıkılmamış olması, Hatırlarsanız bu duruma benzer diğer örnek İstanbul'da on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda gerçekleşen on yedi binden fazla can kaybı neden olan depremde fay hattı üzerinde bulunan Tavşancıl ilçesinde hiçbir binanın zarar görmemiş olması. Hatta bununla ilgili bölgede yapılan araştırmalarda Tavşancıl Belediye Başkanı'nın bilim insanlarından da oluşan heyet eşliğinde imar planı yapması ve imar planına ve kat sınırlamasına uymayan hiçbir binaya tolerans gösterilmemesi. iki bin yirmi üç Tavşancıl olarak anılan Hatay'ın Erzin ilçesinde tek bir yıkımın olmayışı. Yine bu durumun Tavşancıl'a benzer şekilde kaçak yapılarla mücadele ve bilim insanlarının da bulunduğu güçlü bir imar planı sonucu olması. Bir kez daha güçlü bir heyet eşliğinde oluşturulacak imar planlarının ve asla tolerans olmaksızın yapılan yapıların aslında ne kadar etkili olduğunu da gösteriyor. Diğer bir yıkıcı etki ise daha önceki depremlerde hasar almış binaların güçlendirilmesi için neredeyse hiçbir çalışma yapılmamış olması. Belki yeni yapılan binalar için deprem yönetmeliği uygulanması zorunlu hale getirilmiş olabilir. Fakat deprem bölgesi olması sebebiyle iki bin on sekiz öncesi yapıların da istisnasız bir şekilde güçlendirilmesi de gerekiyordu. Tabii yönetmeliğe uygun tüm binalar yıkılmaz diye bir iddiada bulunmuyorum. Ancak depremde yıkılma olasılığını oldukça düşüreceği de göz ardı edilemez bir gerçek. Ülkemizin fay hattı haritasının Avrupa'ya kıyasla oldukça aktif olması da deprem yönetmeliği kurallarında herhangi bir esnekliği asla yapılmaması gerektiği anlamına gelmektedir. Öyle ki fay hatlarına oldukça yakın noktalarda yapılacak binalara her zaman izin çıkmamalı. Kaldı ki izin verilse de binada yapılacak kat sayısı sınırlandırılması ve birinci derecede risk içerdiği için daha katı bir yönetmelik uygulanmalı. Dahası deprem bölgelerindeki evler için uygulanabilecek sismik izolasyon sistemi de depremin yedi üstü büyüklükte dahi olsa binada ancak üç büyüklüğünde bir sarsıntı oluşturuyor. Yani depremin şokunu ciddi oranda azaltıyor. Bunun gibi etkili olan yöntemlerden diğerleri ise amortisör sistemi ve metal plakaların kullanılması. Dünyada bu minvalde deprem tedbirleri görülmekte. Örneğin Japonya'da deprem bölgesine yakın yapılarda daha sert deprem yönetmelikleri uygulanır. Japonya'da yapılar fay hatlarına yakınlığına göre değişen bina tasarım ve güvenlik önlemleri uygulanmakta. Bu uygulamalar basit güçlendirme, hareket sürgülerinde dev şok emiciler üzerine bina inşa etmeye kadar değişiyor. Bu tarz örneklerde gösteriyor ki herhangi bir şekilde uygulanacak denetimsiz imar izni ve affı oldukça ciddi felaketlere yol açacaktır. Binalarımızın depreme dayanıklı olması için bilmemiz gerekenler de oldukça önemli. Bu sebeple videoyu bitirmeden bu konuya da değinmek gerekir. Deprem risk tespiti nasıl yapılır? Standart kalitede betonarme binaların elli altmış yıl civarında ömürleri vardır. Yani sonrasında giderek zayıflamaya başlarlar. Bu noktada binaların taşıyıcı kolonları da önemli bir rol oynamakta. Bunun için en doğru adımlardan biri bodrum katına inerek kolonlarda olması muhtemel çatlaklara ve derinliklere bakabiliriz. Eğer bu yarıklar derinse zaten binanın durumu deprem için çok sağlıklı değildir. Eğer gözle görülür çatlak yoksa diğer yapılması gereken binamızın depreme dayanıklılığını çeşitli aletlerle ölçen özel firmalara başvurmak. Test sonuçlarına geçemeyen binalara zaten çürük raporu verilip iki ay içerisinde yıkılması kararı veriliyor. Oturduğunuz binanın zemin etüdü kaydını incelemek de bir diğer önlemdir.
Bu sayede bağlı bulunduğunuz binanın zemininin yoğunluğunu ve olası bir sismik dalgalanmada güçlü olup olmadığını da analiz etme şansımız olacaktır. Sonuç olarak deprem bölgesinde bir ülkede yaşamaktayız. Fay hatlarının yüzeye yakın noktalardan kırılması, yüzlerce ülkeye göre açık ara en dinamik levhaların Anadolu'da bulunması bizleri yapılar konusunda ne kadar hassas olmamız noktasında bir kez daha uyarıyor. İmar planlarının henüz tam olarak belirli bir standarda oturmaması ülkemiz için olası bir depremle yıkıcı bir etkiyle sonuçlanmakta. Evet, yapıların denetlenmesi ve asla tolerans gösterilmemesi veya sıkı bir imar planının olması geleceğimiz için oldukça önemlidir. Şunu da unutmamak gerekir. Bizler de bu konuda araştırmalar yaparak bilinçlenmeliyiz. Bilinçlendiğimiz gibi gelecek nesillerimizi de bilinçlendirmeliyiz. altı Şubat'ta gerçekleşen Kahramanmaraş merkezli depremlerde bir kez daha gelecek depremlere ne kadar hazırsız olduğumuz görülmekte. Bu videoyu hazırladığım gün ve saat itibariyle otuz bin kişi hayatını kaybetti. seksen bin kişi ise yaralı. yüz elli binden fazla insan diğer illere sevk edildi. Şu ana kadar tespit edilen otuz bini aşkın binanın ağır hasarlı olduğu tespit edildi. Depremde hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.